Saygıdeğer Yavuz Türkler, bugün 1648 ada bir parselde Üsküdar'ımızın yeni TOKİ'si Kent AŞ ile %50 %50 kat karşılığı için ilk imzalar geldi. Bina sahipleri kardeşlerim, arsa sahibi kardeşlerim, belediye başkanlığımız, Kent AŞ yönetimi şunu sizden istiyor. Diyor ki parselde tapu sahibi kimse tapu fotokopisi ve kimlik fotokopisiyle birlikte Üsküdar Belediye'mizin hemen girişinde Kent AŞ'ye gelsinler. Onlara anlatalım ve şöyle formları dolduracağız. Kentsel dönüşüm kat karşılığı inşaat ön uzlaşma protokolü nedir bu? Buradaki metrekaremiz, ada parselimiz, kaç tane dairemiz var, ne talep ediyoruz, ne istiyoruz, ne hak sahibiyiz? Evet, bu protokolü kabul ediyoruz ve bu protokole göre burada ne yapılacak? Proje yapılacak. Proje yapıldıktan sonra Allah izin verirse inşaatlar başlayacak. Başta 1648 ada bir parsel. Bütün parsellere sesleniyorum. 5000, 6000, 7000 metrekarelik olan parsellere sesleniyorum. Bina yoğunluğu az olan parsellere sesleniyorum. Binası çürük, depreme dayanıksız olan vatandaşlara sesleniyorum. Bu fırsatı kaçırmayın sevgili kardeşlerim. Belediyemiz burada iki emsali garanti ediyor. Yani şu, siz insanların yok 1.7 çıkıyor, yok 1.8 çıkıyor diye aldanmayın, inanmayın. Belediyemiz şunu söylüyor. Diyor ki Yavuz Türk Mahallesi'nde biz her 100 metrekare tapuya 100 metrekare daire vermeyi taahhüt ediyoruz. Bu bizim için yeterli. Sevgili kardeşlerim, bir daha söylüyorum. Yavuz Türk Mahallemizde 100 metrekare tapumuzla 200 metrekare inşaat hakkımız var. Bunun 100 metrekaresi bizim, 100 metrekaresi inşaat firmasının veya Kent AŞ'nin. Buradan bütün müteahhit firmalara, inşaat firmalarına sesleniyorum. Yavuz Türk'e gelin, küçük parsellerde kat karşılığı için anlaşmalar yapın. Yavuz Türk'ümüzü modern yapıya kavuşturun. Yavuz Türk'ümüz çok değerli. Yavuz Türk'ümüz çok güzel. Yavuz Türklümüz her şeyin en iyisine layık sevgili kardeşlerim.